Evet. Ee, sevgili Selim, e, sen seni tabii yıllarca televizyonda görüyoruz. Televizyonda çok defa izledik. Ama tabii bugün özel bir gün.
Evet.
Ee, sevgili rahmetli Ramazan Kaya'nın kupasını vermek için buradasın. Ee, ben açıkçası onu senden çok dinlemedim ama bize kısaca onunla alakalı, Ramazan abiyle alakalı düşüncelerini.
Şimdi e, Ramazan abi tabii bizim ailemizde yeri çok farklı bir yer, yeri var. Neden diyecek olursam biz çocuktuk, o babam yoktu başımızda, başımızda. Biz gurbete çıkarken onunla beraber çıktık, kendisiyle, rahmetliyle beraber çıktık. Bize hem babaydı, hem arkadaştı, hem dosttu, hem koruyucuydu, hem bizim bir yerlere gelmemiz için, başarılı olmamız için elinden ne geliyorsa. Biz bugün eğer ki burada Selim Kaya'nın bir ismi varsa, bir kitlesi varsa, bu Kaya ailesinin bir, bir yeri varsa bu camiada, sadece ve sadece kendisinin, önce Allah'ın sonra kendisinin sayesinde olmuştur. Bizim için çok değerli, çok kıymetli. Bu ailenin bir direğidir yani. Aynı zamanda şemsiyesi. Yani Arap atçılığı için de e, tabii çok şeyler yaptı. Kendince, kendi e, gücünce, kendi bilgisi dahilinde elinde geleni yaptı. Tabii sınırları da zorladı. E, yurt dışında ülkeyi temsil etme açısından. Tabii kendisi İng- Arap atı ağırlıklı olduğu için, e, Arap atı ağırlıklı olduğu için yurt dışında Arap atı yarışları biliyorsunuz çok kısıtlı. E, ona rağmen, e, o imkansızlara rağmen e, tahsil yaptı. Mesela e, tahsili de ilkokul mezunu. E, İngilizcesi yok vesaire. Onlara rağmen, bu eksiklere, bu handikaplara rağmen e, çok şeyler başardığına inanıyorum. Arap atçılığı için son dönemlerde başkan olduğu dönemlerden e, güzel e, emekleri var, çok güzel e, emek, emeği var yani en azından Arap atçılığını bir yere getirmek için elinde gelen her şeyi yaptı. Dolayısıyla e, camiada Ramazan abimi e, hiç kimse e, kötü anımsamaz kesinlikle. Yani Ramazan Kaya dediğinde herkes Allah razı olsun. Şimdi Rama, Seman abi <laughs> on defa diyor, ya o Ramazan işte böyle, Ramazan işte böyle. Diyorum ki Allah öbür dünyada inşallah utandırmasın. Diyor ki ya o, onun melek gibi adam diyor, onun günahı yok ki diyor. <laughs> Herkes böyle söylüyor. Yani böyle bir insandı, renkli bir insandı kendince yani kendi dünyasında. E, idealist bir insandı. E, bir atı bir yere koşacağı zaman biz kaç kişiysek hepsine sorardı. Ben yani yanında yok, telefon açar. Ben şimdi diyorum ki ya tamam iyi, güzel, hoş abi sen ne kadar güzel söylüyorsun. Yalnız dediğimi yapacak mısın diyorum.
<laughs> Yapma.
E tabii ki yapacağım diyor. Sen ben niye seni aradım söyledim. Ya diyorum bak bize kafa yapma. <laughs> Vallahi diyor sen söyle tamam diyor. Diyorum ki böyle olsun. Tamam diyor abi sabah bakayım tam tersi. En büyük özelliği yani. Keyif alıyordu. O da bizle oynuyordu herhalde. Ee, yani Ramazan abim Çok iyi bir insandı. Ee, tabii şimdi biz onun eksikliğini hissediyor muyuz? Tabii ki hissediyoruz. Yani onun mesela rahmetli Ömer e, rahmetli oldu. E, daha sonraki süreç e, daha farklı bir şekilde, daha farklı bir ortamda nasıl yaparız, nasıl başarılı oluruz, nasıl Ömer'in yokluğunu hissettirmeyiz camia için, gelen için, mesela aile için. Derken on sekiz gün sonra abim beyin kanaması geçirdi. Ve dört ay hastanede bitkisel hayatı yaşadı. Ve o dört ayda çok şey öğretti. Yani dört ayda öğrendiğimiz şeyi giderken de bize çok şey öğretti. Mesela şahsım adına bana çok şey öğretti. Dolayısıyla Ramazan abinin ölümünden sonra ben bir daha camia için veya mesleğim için de, atçılık için de çok daha farklı baktım. Yani artık Ramazan abi yoksa benim için bu camiada, bu orada olmanın da bir anlamı kalmadığına inandım. Çünkü neden? Onun yaptığı işleri biz yapamayız. Onun yaptığı atçılığı da biz yapamayız. İyi, doğru ama neticede bir tarih var ve bir başarı var. Onun için çok değerliydi. Bugün gene tekrardan andık kendisini. Ee, bu koşuyu düzenleyen, e, emeği geçen kim varsa, e, personelinden tut, başkanına kadar, yönetiminden tut, as üyesine kadar, seyisinden tut, aprantisine kadar, kimin emeği geçmişse hepsine çok teşekkür ederim. Yılda bir sefer de olsa burada abimi anıyoruz. Ee, yeri mekanı cennet olsun. İnşallah Allah bir dünyada demin Seman abiye dediğim gibi <laughs> utandırmasın ne diyeyim.
Amin. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasın. Allah rahmet eylesin.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Başınız sağ olsun tekrar.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Eyvallah.